Arkadaşlar, bu akşam A Y T pratik notlarımda size bir organik kimya hoca notu vermek istiyorum. Primer, sekonder, tersiyer karbonlar nasıl bulunur, nasıl yazılır onlara bakacağız arkadaşlar. Kural şudur: eğer karbon, bu karbon, bakıyorum şimdi bu primer midir, sekonder midir, tersiyer midir? Kendisinden başka kaç karbona bağlı? Kendisinden başka bir karbona bağlı. O zaman bu birincil karbondur. Birincil karbonlara biz primer karbon deriz. Primer. Peki bu karbona bakıyorum. Bu karbon kendisinden başka kaç karbona bağlı? bir, iki, üç karbona bağlı. O zaman bu da arkadaşlar üçüncül karbondur. Üçüncül karbona tersiyer karbon deriz. Peki buna gelelim. Buradaki karbon kendisinden başka kaç karbona bağlı? Şundan bahsediyoruz. bir, iki karbona bağlı. O zaman bu da ikincil karbondur. İkincil karbonlara da sekonder karbon atomları deriz. Peki gelelim şuna. Buradaki karbon kendisinden başka kaç karbona bağlı? Şurada bir karbona bağlı. O zaman bu da birincil bir karbondur diyoruz. Peki şu karbona bakalım. Kendisinden başka bir, iki karbona bağlı. O zaman bu da ikincil karbon yani sekonder karbondur diyebiliriz. Peki aşağıdaki bileş-, bileşiğe bakalım. Bu karbon kendisinden başka kaç karbona bağlı? Sadece buna bağlı. Direkt bağlı olarak bu görünüyor. O zaman bu birincil karbondur. Aynı şekilde bu karbon da kendisinden başka sadece buradaki karbona bağlı. O zaman bu da birincil yani primer karbondur. Peki bu karbona bakalım. Kendisinden başka kaç karbona bağlı? O da bir, hocam bu da primer karbondur diyebiliriz. Peki geldim şuna. Şuna bakıyorum. Kendisinden başka kaç karbona bağlı? Bakın etrafında bir, burada bir karbon var. iki, üç, dört karbona bağlı. O zaman bu dördüncül karbondur. Dördüncü karbon bizde müfredatımızda yok ama bilmekte fayda var. Gene nedir? Kuarterner deriz biz buna. Kuarterner dördüncül karbon e, diye adlandırırız. Ama dediğim gibi bizde sadece ne gelecek? Birincil, ikincil ve üçüncül karbonlar. Neden vermek istedim? Çünkü diyelim ki böyle bir yapı gördünüz. Hani bunu illaki birine uydurmaya çalışırken kafanız karışabilir. Ne birincil, ne ikincil, ne üçüncüldür arkadaşlar. Bu dördüncül kuarterner karbondur diyoruz. Peki geldim bu karbona. E bu karbon kendisinden başka bakıyorum. Bir, iki karbona bağlı. O zaman bu da ikincil yani sekonder karbondur. Şuna bakıyorum. Bu da kendisinden başka bir karbona bağlı. O zaman bu da birincil karbondur diyebiliriz. Mantığımız bu. Notumuzu incelediğimizde bir karbonun tek bir karbon atomuna bağlı olduğu durum, duruma birincil yani primer karbon, iki karbon atomuna bağlıysa sekonder, üç karbon atomuna bağlıysa da üçüncül yani tersiyer karbon olduğunu bize söylüyor arkadaşlar.